İşten çıktım, terledim, yoruldum. Pantolonumun fermuarı koptu. Şöyle iki elimle tutaraktan durmaya çalışıyorum. Yoruluyoruz yani. Bir başka arkadaşın pantolonun arkası söküldü. Böyle bütün gün eğil, kalk, ter, sıcak. Havuz kenarında çalışınca böyle oluyor. Belki kapalı ortamda çalışsam böyle olmaz. Daha az yorucu olur ve böyle beklenmedik sürprizler daha az olur. Çünkü hakikaten çok terliyoruz. Bir o kadar su içiyoruz. Tuvalete gitme şansımız olmuyor bazen. Yorucu ve kolay iş yok. Günlerdir yakalamaya çalıştığım kedi yakalanmıyor. Sürekli böyle ağaç tepelerinde. Umarım bir çare bulunur. Tek dileğim evcilleşmesi, insanlara yaklaşması. İşte kedi yakalama filesi bu zamanlarda çok çok önemli. Zabıtalarda olması lazım. Ama ne yazık ki yok. Marmaris gibi modern bir yerde bile ekipler yakalayamıyor. Günlerdir kedi burada.